Evet arkadaşlar, bugün size Display Driver Uninstaller yani D D U ile nasıl ekran kartınızın driver'ını temiz olarak güncellersiniz ve nasıl, e, ekran kartı değiş ekran kartınızı değiştirecekseniz eski driverlarınızı silip Windows'unuza zarar vermeden geçiş yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bu siteden veyahut da Guru üç T'den Display Driver Uninstaller, Uninstaller'ın güncel versiyonunu ediniyoruz. Download yapıyoruz. Ben indirdim. İndirdikten sonra böyle bir yedi zip Self Extraction Archive diye bir şey çıkıyor. Buraya bir klasör ismi yazarsanız sonra oraya çıkartır. Ben D D U diye yere çıkarttırdım. Şimdi buradan arkadaşlar Display Driver Uninstaller'ı yönetici olarak çalıştır diyorum sağ tıklayıp. Başlatma seçeneği diyor. Güvenli mod diyorum. Güvenli modda yeniden başlatın diyoruz. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Evet, bilgisayarımız şimdi açılıyor, boot oluyor. Şu anda BIOS'ta. U E F I Windows on var. O yüzden U E F I Windows onda bu şekilde yazılımdan direkt güvenli moda girmeniz gerekiyor. Yoksa güvenli moda girmek için farklı seçenekler var. İnternette araştırırsanız bulursunuz muhtemelen. Ama yazılım direkt bizi güvenli moda sokturtuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çözünürlük bayağı bir kötüleşti. Bu uygulama açılamıyor vesaire dedi. Neyse, kapat diyoruz. Şu anda Nvidia kartın driver'ını sileceğiz. A M D, Intel buradan s-, e, şey yapabilirsiniz, seçebilirsiniz. Temizledikten sonra yeniden başlat. Bu driver'ınızı silip tekrar güncel driver'ı kuracaksanız bunu yapın. Ben bu şekilde yapacağım. Temizledikten sonra yeniden başlatma. Bunu kullanmanızı önermiyorum. Bu sadece silip bırakır. Yeniden başlatmaz. Temizledikten sonra yeniden başlat yazan seçenekte temizledikten sonra, yani driverları sildikten sonra bilgisayarınız açılmaz, kapatır. Bu ekran kartınızı değiştirmeniz için, yani G T X bin yetmişi ben dokuz yüz altmış ile değiştireceğim daha sonra. Şimdi onu göstermeyeceğim ama. Temizledikten sonra yeniden başlat diyorum. Burada bir şeyler diyor. Bizim sitemizden indirin diyor. Guru üç T'den değil de bizim sitemizden indirmeniz bize daha çok destek olur diyor. İstatistik tutuyorlar herhalde. Her neyse, tamam diyoruz bunları. Şimdi silme işlemine geçti arkadaşlar.
Silme işlemini bekliyoruz. Kayıt defteri temizliği. Nvidia driverlarını siliyoruz şu anda Windows on x altmış dörtten. Dizin temizleniyor vesaire. Temizleme işlemi tamamlandı. Yeniden başlatacak bilgisayarı. Bilgisayar Windows'un kendi görüntü driverlarıyla başlayacak. Yani bizim Nvidia driver'ımızla değil. O yüzden açtığımızda yeni güncel driver'ı kuracağız. Hızlı bir şekilde. Bekliyoruz açılmasını. Evet, şu anda yine altı yüz kırka dört yüz seksen açıldı. Şimdi indirilenlerden arkadaşlar Programs yeni driver'ı kuracağım. Sağ tıklıyorum. Yönetici olarak çalıştır diyorum. Bunu hemen yapmazsak Windows otomatik olarak kendi, e, veri taban, veri tabanından değil de sunucusundan kalitesiz eski bir driver yükler. Bu en güncel driver bugün çıktı. Battlefield bir Open Beta için. Bu şekilde açıyoruz yönetici, gördüğünüz gibi. D D U'yla şu anda işimiz yok. Bu bunun hep en güncelini kullanın arkadaşlar. Yani üç yüz yetmiş iki yetmiş ya şu anki sürümüm benim. Mesela bu videodan bir sene sonra bunun D D U'nun sürümü değişir muhtemelen. Yani en güncelini kullanın sürekli. Sitesini takip edin. Ben zaten altta gerekli linkleri vereceğim. En güncelini kullanın. Driver'ınızı sanki format atmışsınız gibi yükleyebilirsiniz ekran kartı driver'ınızı. İsterseniz D D U'yu da A M D kartların ve Intel, Intel H D'ler var ya, onlarınkini de silebiliyorsunuz. Hızlı diyorum ben. Şimdi kurulum yapıyoruz. Kurdu. Şimdi şu değil de bunları kapat, kapat diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden başlatın demedi ama bilgisayarı yeniden başlatmanızı öneririm. Ben yeniden başlatıyorum. İşlem bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.